Evet, ciğerlerimiz yanıyor. Bir insan, insan demeye dilim varmıyor. Bir yaratık bir sistemi yok etti. İçinde hayvanatın, nebatatın olduğu bir sistemi yok etti. Türlü canlara kıydı. Yuvaları dağıttı. Yıllarca emek vererek, vererek büyüyen ağaçlarımızı, bu vatanın birikimi olan canlıları yok etti. Binlerce hektar alan maalesef küle döndü. Bunu adına insan denilen bir yaratık yaptı. Ciğerlerimiz yanıyor. İçimiz sızlıyor. Nasıl yaptı? Bu videoda buna değinmeye çalışacağım. Nasıl kıydı? Kendine nasıl yakıştırdı bu eylemi? O böyle yapmak istedi mi? Hangi amaca uygun uyduğunu düşünerek bu eylemi yaptı? Bunları, bunları anlatmak istiyorum. Nereden başlayacağımı düşünüyorum. Şöyle başlayalım. İnsan denen bir yaratılmışların en şereflisi olan, uygun yere sevk edilince çok büyük işler başarabilecek bir mahluk var. Yoktan var edildi. Ve bu insana hiçbir canlıda olmayan bir şey bahşedildi. İrade. Bu iradesi olan kişilere isim verildi. Ahmet, Mehmet. Artık o insana o isim verildi. Bu isim verilince iki tane canlı ortaya çıkıyor. Birisi yaratılmışların en şereflisi, diğeri o yaratılmışların en şereflisi olan makama yönetim hakkı verildi. Örneğin Ahmet'e. Sen bunu yönet denildi. Bunu idare et, bunu sevk et denildi. İnsan olarak baktığımızda çok yüksek bir mertebede ama yönetim şekli Öğretilen kurallar, çocukken öğretilen kurallarla şekillendi. O çocuk bir aileye, bir insana, anne ve babaya emanetti. Ve onların yanında o eşref-i mahlukatı yönetme şekli öğretildi. Onu öğrendi. İradesini nereye kanalize edeceği, insanın ne demek olduğu, ne kadar değerli ya da ne kadar değersiz olduğu öğretildi. O da bunun üstüne hiçbir şey katmadan yaşamına devam etti. Okumadı, düşünmedi, tefekkür etmedi. Kendinin kim olduğunu, insanın ne demek olduğunu hiç bilmedi. İyi beslenmedi. Vücuduna iyi bakmadı örneğin. Ve öbür yanını hiç fark edemedi. İnsan yanını hiç fark edemedi. Ahmet olarak koyulan isimle dünyaya geldi, Ahmet olarak gitti. İşte Ahmet'e ego diyoruz. İnsana da varlık diyoruz. Ahmet'e benlik diyoruz. Ego, benlik. İnsana da varlık diyoruz. Bir örnek vermek gerekirse, bir bardak su. Suya irade gücü vermiş olalım ve ismine de Leyla diyelim. İki farklı su olmuş oluyor. Birisi bitkilerin faydalanacağı, temizliğin yapılma gereci olan su, ne kadar önemli, ne kadar gerekli, ne kadar faydalı. Diğeri de Leyla. Leyla bunu sevk edecek. Bunu, bu sunun faydasını bir yere kanalize edecek. İşte Leyla'nın su olduğunu anlama sürecini geçirmesi gerekiyor. Bunu başardığı anda ortadan Leyla ortadan kalkması lazım. Ve kendinin bir insan olduğunu fark etmiş olması lazım. Biz bu dünya hayatında bunu öğrenmek için olaylar yaşıyoruz ve her olay aslında bizim insan olduğumuzu keşfetmemiz için bir olanak yaratıyor. Çok faydalı, eşrefi mahlukat, iyi yapmaya programlı, en iyi, en güzel şekilde yaratılmış ama bu güce, gücü sana emanet etmişler. İşte o sensin. Senin ortadan kalkıp o gücü arkana alıp çalışman, çabalaman gerekiyor.
Bütün bu anlattıklarımı bir düşünün, bir hayal edin ve sonra kilo verme sürecine bir kanalize edin. Bu insana bu kilo yakışır mı? Bu insanın nasıl beslen, beslenmesi gerekiyor idi? Sen bu insana iyi bakıyor musun? Bu insan sana emanet. Bu insan bu dünyaya niye geldi? Sorumlu olduğun işler, kişiler senden ne yapmanı bekliyor? Bunu bir süre hayal etmemiz çok mühim, çok önemli. Teşekkürler.